Denemede yapamadıkları üzerine ek çalışmalar koydular. Tekrardan her birine ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi bir aileydik. İnşallah daha güzel yerlerde görüşürüz, buluşuruz.
Biz iki bin on dört yılında Niğde Akkol Okulları'yla ailecek tanıştık. iki bin yirmi üç yılına kadar iki öğrencimizi kesintisiz olarak Akkol Okulları'nda okuttuk. Bu sene ilk meyvemizi aldık. sekizinci sınıftan oğlumuz tahmin bile edemeyeceğimiz üstün bir başarıyla mezun oldu. Akkol Okulları'nın kurucularından yöneticilerine, deneyimli ve fedakar öğretmenlerine ve bütün destek personeline sonsuz teşekkürler. İyi ki varsın Akkol.
Kamp, deneme ve etkin rehberlik hizmetleriyle bizi bu süreçte yalnız bırakmayan Akkol Okulları'nın idarecilerine ve öğretmenlerine teşekkürü bir borç bilirim.
İlkokuldan beri iki çocuğum da Niğde Akkol Okulları'nda okuyor. Oğlum bu sene başarıyla sekizinci sınıftan mezun oldu. L G S sınavında sıfır yirmi dokuz rütbüne girerek büyük bir başarı elde etti. Bu başarının altında Niğde Akkol Okulları, öğretmenleri ve idarecilerin desteği ve, e, emeği çok fazla. Ben de bir eğitimciyim. Bu işin içinden gelen bir, biri olarak iyi ki, e, yollarımız Akkol Okulları'yla kesişti diyorum. Tüm öğretmenlere, idarecilere ve tüm çalışanlara buradan tekrardan teşekkür ediyorum.